Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün Hamza ile bilgi yarışmasının ikinci bölümündeyiz. Normalde bir önceki bölümde Mortis'i kasacaktık ama sonra bilgi yarışmasına geçtik arkadaşlar. Yanımda Hamza var. Hamza.
Evet arkadaşlar, bugün ben en sorular söyleyeyim bakalım.
Bir önceki videoyu bilenler bilir, Hamza tekrar Brawl Stars yükledi arkadaşlar. Evet, ilk maçımıza başlıyoruz.
Arkadaşlar bazı soruların cevabı bir dakika, bazı soruların cevabı doğru olmayabilir. Eğer varsa düzeltebilirsiniz.
Tamam. Okey, o zaman geç.
Hadi bakalım başlayalım. Hepinize sorular hazır.
Geç geç şöyle.
Geç bakayım.
Bling bling.
Evet.
<laughs> Multi kastım hadi. Soru 1.
Söylüyorum. Soru. En fazla keskin nişancının canı kaçtır?
En fazla keskin nişancının
Aman dur. En fazla keskin nişancının
canı kaçtır?
atış hasarı kaçtır?
Ha tamam.
A 4000, B dur B'yi söyleyeyim. B 3000.
Increíble.
A A A 3 4000 A 4000. Çünkü Piper çok fazla.
Eymen Bey A'yı işaretliyor.
Yok bir saniye, B B.
Cevabımıza gelecek olursa A şıkkıydı, yani bu soruda doğru yapıyorsun ve sıradakine geçelim.
Pardon, B B pardon. Şaka yaptım bu arada. <laughs>
Evet. A şıkkı.
Lan yürü git.
Öldürme beni, hadi devamına geçelim.
Hadi hadi gel.
Increíble.
Devam.
Saldırma.
Devam hadi.
Şimdi diğer sorumuza gelecek olursak söylüyorum. En az kullanılan karakter hangisidir? A. Carl, B. Hank. Aman Hank demişim, Dog.
Ne? B?
Ay, B. Dog. A. Carl. Kullanılmayan karakter.
Tabii.
Arkadaşımız Carl dedi. Kullanılmayan karakter dedi.
Ve doğru.
Cevabımıza gelecek olursak. B şıkkıydı yani.
Nasıl? Hamza yürü git.
Evet.
Hamza yürü.
Hank hiç kullanılmıyor ki. Carl kullanılıyor.
Hamza benim bir savaşımda arkadaşlar yani karşıya 4 tane bak çıkıyor ya.
İşte cevap hangisi? Arkadaşlar bir dakika, hemen gidiyorum.
Kar kullanılmıyor işte. Hamza ben sana soru soracağım.
Eymen bana söylediğisi verdi. Eymen bana söylediğisi verdi tahminlerde.
Ciddi misin?
Evet. Gelen kutusuna bak, verdi.
Gelen kutusuna mı?
Evet, bana da aynı verdi. Şey dedi, bak bir tane rastgele hediyesi bağışı burayı sat event.
Bana sadece itibarın diyor.
Neyse hadi gel.
Ay bana niye vermedi ya?
Belki Frank'i de çünkü benim yaptıklarım kullandığım bir şey olmaz. Ben orada dedim sen bir şey seçtim.
Hadi hadi yerine geç hadi.
Tuttu bir şey seçtim. Dur, sorumuz geliyordu.
Evet. Sesin çok gelmediği için arkadaşlara ben söyleyeceğim.
Sorumuz şudur. Frank'in ama Frank'in 11 seviyeli bir karakterin en fazla canı kaçtır? Yani 11, dur dur dur, şöyle bak.
Değişir bu.
11 seviyeli karakter en fazla kaç canlıdır?
Tamam tamam anladım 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 kardeşim.
A. Dur. A. Hank, B. Frank.
Tabii ki de belli.
Ne?
Evet.
Frank mi seç?
Evet.
Bu arada Frank yok ki. Ben Hank'le Oli dedim.
Ne?
Hank'le Oli dedim.
He, anladım. Tamam.
Burası Hank, burası Oli. B Oli. Çabuk söyle.
Cevabım tabii ki de Oli.
Yanımıza devletimiz. Yanlış cevap Hank.
Lan vurma vurma. Vurma manyak vurma. Ya niye vuruyor?
Cevabımız öyleydi Hank.
Hank'le bir saniye bir bakmak istiyorum. Vallahi bir bakacağım. Oli mi abi? Bekle.
Riding high, from the sky.
Bakmak istiyorum arkadaşlar.
Önce ben bakarım. Sen Oli'ye bak.
Canı kaçmış. Abi nerede gözüküyor ki? Neyse sen Hank'e bak, ben Oli'ye bakıyorum. Kaç?
Jump up, jump up and get down.
Bir dakika, cevap Oli de olabilir. Ben yanlış yapmış olabilirim.
Cevap kaç?
Born to hustle, built to last.
Cevabı tam bilmiyorum.
Hamza 12.100 100 şeyi var. Oli'nin.
Bir dakika, baksaydım keşke. Hank'e bak. Hank'i daha fazla.
Bekle bekle.
Ya arkadaşlar şu anda kısaca bakabilirsiniz arkadaşlar.
Ben bakıyorum.
Hank mesela Hank'in bir seviyede hali mesela bir seviyede hali diyorum.
Bir saniye bu 11.200 11.200 kalkan da olunca bekle 11.200 bir saniye bir saniye.
Sallayamıyorum arkadaşlar çünkü ben ne? Kim kazanıyor?
Ama cevap neymiş söyleyeyim.
Hayır. 100 can farkıyla Oli kazanıyor.
Peki İngilizcem farklı mı? Bir de şöyle bir şey var.
100 100 can farkıyla
Şöyle mantık var bak.
bak, baktım canlarına baktım.
Mantık mantık bak. Sorunun mantığını dinle.
Bak şey Hank'inki 12.000, şey kalkanlı hali, şey Oli'nin kalkanlı hali 12.100 veya 200'dü.
Kalkansız hali yapacaksın.
Tamam ama yine de fazla Hamza.
Neyse boş ver. Hadi sıradaki sorumuz geliyor.
Soruya geç. Sonraki soru benim sorum ha.
Hey, ben soracağım bundan sonra.
Increíble!
Sor.
Soruyorum.
Sor.
Ya Eymen, tahtımı mahvettin bak.
Ya yürü git. Ya Hamza ya bak yürü git.
Tahtımı mahvetme sen de.
Öldürürüm bak yürü git.
Eymen, ben
Öldürürüm.
sorumuzu söylüyorum.
Söyle.
Haritada ne yoktur? A. Güç puanı. B. V. Dur, dur, dur. B. Kupalı kaçış portalı.
Haritada mı?
Evet.
B A
A. Dur dur dur. A. Güç kutusu. B. B. B ne ya? Dur bir dakika.
her haritada mı yoksa farklı harita olabilir mi?
B. Kupalı kaçış portalı.
Increíble!
Farklı harita değil. Aynı harita. Ya güç puanı ya da şey.
Ha,
Çabuk seç. Güç puanı daha iyiydi ama neyse. Çünkü güç puanı oyundan kaldırıldı ya, ben sana önereyim.
ha şey. Artık güçben oyundan kaldırıldı. Ben de normal haritalarda diyorsun sanıyorum.
Hadi koş. Hadi geç. Hadi söyleyeceğim sen. Cevabımız ise
Bling bling!
bu çok karmaşık olacak ama B şıkkıydı.
Hamza.
Evet.
Hangisi yoktur demedin mi?
Önerdim sadece de. Ama ikisi de yasaklandı ya, ama kupalı kaçış portalı dedim ben.
Hayır ya sen mi?
Kupalı kaçış portalı. Kupalı kaçış kaldırıldı ya oyundan tamamen.
Hayır artık güç puanı da yok Hamza ya.
Ama ilk önce kupalı kaçış kaldırıldı ya, o yüzden.
Ya ben hangisi kaldırıldı sandım.
Let's go!
Hangisi kaldırıldı?
Neyse ben soruyorum. Ya yani o sorunun cevabı ikisi deydi. İkisi de cevabı. Ben doğru yaptım.
Hadi.
Sıradaki sorumuz geliyor. Bir dakika düşünüyorum. Aa, düşünüyorum. Tamam. En ünlü YouTube kanalı nedir? A. Usta B. Onur Bilge.
Ya sordun ya.
Hayır ama kaç abonedir dedim.
He.
Bu sorunun cevabını ise ikisi deydi, yani bu cevapta yanlış yoktu.
Increíble!
İkisi de aynı abone mi?
Sıradaki sorumuza.
Ha? İkisi de aynı abone mi?
O aslında orada da sen doğru yaptın. Orada da yanlış yoktu. Hadi geç bakayım. Sıra bende.
Hadi.
Tam sıra sende yani. Sen yap hadi.
Tamam hadi. Soruyorum. Shelly'nin ultisi kaç atışta dolar?
Winning!
A 2, B 3.
Hmm.
<laughs> Bak bana hiç.
Kararsızlık en kötü karardır. O yüzden seni alıyoruz orada beyefendi.
Niye?
3.
Gel deneyelim, test edelim. Gel. Gel.
Beni başka bir yere kullan tamam.
Gel. Bir saniye. Bir, iki. <laughs> Hadi. İlk baştan sinirlenen Hamza. Aa, Mortis VS gelen var mı demiş bu arada, haberin olsun.
Ama çekişmece soruydu ha. Ne?
VS gelen var mı demiş.
Kim?
Mortis.
Çağır yok, çağırma çağırma gel.
Değil.
Çağırma.
Aa!
Hadi gel.
Bir saniye. Mortis bilgi yarışması yapıyoruz da gelmek ister misin? Yok, olmaz. Arkadaşlar neyse. Evet, birazdan soru soralım Hamzacığım. Sonra videomuz burada bitsin.
Hadi gel bakayım sana. Dur sana hazırlıyorum şu an.
Bir saniye.
Bu çok zor bir şey.
Sonra
İmkansız 999.
tam bu son bilgi yarışması arkadaşlar. Sonraki videomuz Mortis'e VS olacak.
999.
Let's do this!
<laughs> Hadi gel bakayım. Sorumu soruyorum. Çok zor bir şey.
Bak bak. Hatta bir daha göstereyim.
Geç.
Bir. Yok, bu olmadı. İki. Hadi hadi yerine geç hadi.
Bir dakika hatırlamaya çalışıyorum, tam hatırlamıyorum.
Increíble!
Meeple'ın 7. seviye hali kaç canlıdır? A. 5040, B. 5500.
Yedinci seviye diyordum bak, yedinci seviye.
Ha, bir saniye.
Eyvah arkadaşımız 5500 dedi. Cevabımız ise hayır, geçemezsin oğlum, geçemezsin. Kararını olaydı geçemezsin, hayır.
<laughs>
Bling bling.
Geçene saymam bak, öldürürüm.
Hocam.
Cevabımız ise A şıkkıydı, yani eğleniyorsun.
Elenmiyorum ki. Hayır git.
Ama iki kere yer değiştirdin.
Tamam da ben 7. seviye, ben 8. seviye halini söyledim. Hamza ya. Bir de öldürüyor ya.
Ben de öyle. Ama imkansız soruydu. Doğru. Doğru. De.
Hamza, şimdi ben soracağım sana.
Hı.
Geç yerine hadi.
Ama öyle ya. Şuna bak sen. Frank seç o zaman.
Hadi hadi.
Gel. Frank seç ama. Hadi. Hadi dedim.
Ha?
Ben cevabın ne olduğunu biliyorum ama.
Peki. Sorunu. Geliyor. Ama bunu test etmemiz gerekiyor. Bir saniye. Bir saniye. Düşünüyorum şeyi. Lan vurma lan. Ya bekle bir ya. Allah'ım. Tamam. Ya bak var ya. Yerine geç lan. Yerine geç. Hazır mısın?
Söyle. Söyle.
Hazır mısın?
Söyle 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 söyle.
Bak ya. Hazır mısın?
Evet.
Frank'in <laughs> ultisi kaç atışta dolar?
Bir dakika, bir bakmak istiyorum.
Hmm.
Cevap.
Bir saniye. Bir gözlerini kapatır mısın?
Nasıl?
Söylüyorum.
Evet.
A 3, B ise 4. Baktın kardeşim, baktım ben biliyorum.
Ne bakması ya?
Hadi yeni soru geliyor.
Aslında bakmadım hemen. Şey, ben sana saldırırken buldum.
Oli'nin hadi. Oli'nin maksimum 11 seviye hali kaçtır kalkansız?
He.
Söyleyeyim mi? Lan yap bak. Allah'ım çıldırtacak beni.
Cevap B diyorum. Cevap B diyorum.
Bekle bekle. Ortaya gelir misin lütfen?
Hayır, B cevap.
A 10 A 11.000
Hadi öldür beni.
B ise 11.200.
B.
B mi?
Hı.
Bak, bir saniye, kaç canı vardı bir bakmak istiyorum. Öl bir. Ben ölmeyeyim.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Öldüremezsin ki beni. Arkadaşlar, kalkan da ona 900 sağlık kazandırdığına göre arkadaşlar
Skate or die!
11 seviye hali kaç olurmuş? Hemen bakıyoruz. Hemen bakayım. Hemen bakıyoruz. Rız, rız.
I bring the flavor.
Arkadaşlar tabii ki de 11 seviye hali B şıkkı, yani 11.200.
Ben biliyorum.
Salladın Hamzacığım. Neyse.
Sallamadım, hayır doğru.
Aa, gelen kutusuna bir şey geldi. Gelen kutusuna bir şey geldi.
Evet işte tahminleri.
Hadi. Aa, bot 1. Bot 1'i hemen öldürelim.
Onu bir yanımızdan ayrılalım. Bir onu toprağa atalım abi. Allah
Oh, <laughs> yanlışlıkla seni öldürdü. Hamza sen Arkadaşlar Hamza da bana bir soru sorsun, sonra maçımız bitsin abi.
ya.
Let's play!
Hadi bakalım. Hazırım.
Hadi hemen sor. Ama gelen kutusundaki ödüllerini aç.
Aa doğru. Arkadaşlar gelen kutusu bir rastgele. Ya bir taneden bir şey olmaz ki ya.
Sana bir tane mi verdi?
Hamza hadi.
Hı.
Son sorumuzu soralım. Sen sor. Sen soracaksın.
Aklımda çok değişik bir şey var ama bunu imkansız bilemezsin.
Arkadaşlar son soruyu soruyoruz arkadaşlar.
Bilemezsin.
Hadi hadi tamam. Son soru. Bir şey diyeceğim ya.
Dur.
Keşke kulübe katılabilsem.
I'm a cool cat.
Mortis'e de ben gelemiyorum yazacağım da. Hadi yerine geç.
Soruyorum.
Sor.
Melody'nin eşi kimdir? A. Draco, B. Chester.
I'm a cool cat.
Cevabımız ise bu bilinmeyen bir şey olduğu için ikisini de doğru yapıyorum.
Ne?
Çünkü bilmiyorum ki ne olduğunu.
Al şıkkı.
Rastgele sen beni mi öldürüyorsun? Sen beni mi öldürüyorsun?
<laughs> Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Mortis'e ben gelemem yazayım. Ben gelemem.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bir saniye, kulübümüze artık göstermeyeyim. Değil mi?
Gösterme de ben kulübe giremiyorum.
Evet. Giremiyor Hamza. Evet arkadaşlar.
Beni kulüpten attılar.
Görüşmek üzere. Ve bay bay.